Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'taki birbirinden efsane sanat videolarına bakacağız. Bugüne kadar izlediğiniz bütün yaratıcı insanları, sanatsal videoları unutun. Bu videodakilerin hepsi level 5000. Hızlıca videoya geçmeden önce şu an ekranlarınızda çıkan Instagram adresimden beni takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada doğum günümün 22 Temmuz olduğunu biliyorsunuz. Bana bir doğum günü hediyesi vermek isterseniz bir saniyenizi ayırıp videonun alt kısmından kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız bana en güzel doğum günü hediyesini vermiş olursunuz. Eğer bir de o abone ol tuşunun yanındaki like tuşu var ya, ona da basarsanız çok iyi olur ve biz de serice videoya geçeriz. Doğum günü hediyesi ne istersin abisi? Çok bir şeyde gözüm yok. Bedava bir şekilde abone olursan yeter.
Sonu hiç güzel olmadı ama olun.
Hazırsanız gözünüz gönlünüz şenlenecek. Hermione'yi adam kaşıktan yaptı ya. TikTok'taki o efektle kaşık kullanarak Hermione yaptı adam. Benim de o efekti kullandığım bir video vardı. Allah aşkına bir bakar mısınız ya? Allah rızası için aynı efekt ve <laughs> benim kullanımıma bakar mısınız? <laughs> Ay tipi, şu burna bir bak ya, bu nedir ya, Allah Allah. Abi gerçekten TikTok var, TikTok var yani. Seninki daha güzel diyenleri like'a bekliyorum. Yatak değil mi ya o? Vallahi da yatak. Yo, tuval mi yoksa? Ne olduğunu anlamadım ama. Abla boya fırlatma tekniğiyle şimdi milyon dolarlık resim yapacak galiba. Tamam. Hep fırlatıyorsun abla sen. Ha, surat da gitti. Bayağı da bir şeyler dağıttın ortalığı. Yani sonunda ne çıkacak onu merak ediyorum. Çok da almadık mı abla ya? Biraz oy. Ne çok boya israfı var burada. Allah Allah. Boyacı fırçası geldi. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor abla? Hadi bir şey çıksın artık. Bir şeyler geliyor gibi. Bak bir şeyler gördüm gibi. Tamam, bir köprü falan gördüm sanki. Ağaç gördüm. Ayda, o kadar boyayı attın attın, ondan sonra bu nasıl çıktı ya? Videonun başında neden level 5000 dediğimi anladınız değil mi? Eğer sizin de bu şekilde bir siyah botunuz varsa kesinlikle bu videodakileri yapın. Efsane bir şey çıkacak sonunda. Böyle normal olarak boyuyorsunuz. Ondan sonra bir dalgalı boyama yapıyorsunuz. Sanki yanıyormuş gibi. Abi şuna bak. Parıl parıl parlıyor. Şu çizmenin güzelliğine bak ya. Müthiş olmadı mı? Yoksa ben mi fazla abarttım? Bu ne? Bu çok Sünger Bob'un kafasına benziyor ama evet. <laughs> Sünger Bob'un kendisi. Bu nasıl bir örgü desen değil. İpleri böyle iğneyle bir şey yapıyor ama ne yaptığını anlamadım. Yani bu tekniği bilen var mı aramızda? Bayağı Sünger Bob yaptı ya. İpleri alıyor, İğneyle bir şeyin içine sokuyor. Neyin içine sokuyor? Kendi kendinin içine mi sokuyor? Aa, çok da güzel Sünger Bob oldu ya. Bunu sanki gördük ya. Ben bu videoyu bir yerden <laughs> hatırlıyorum. İlk başta çirkin bir kedi çıkacak zannediyordum. Sonrasında abi çizdikçe bir kaplan çıktı ortaya. Ama o ilk levelle son level arasındaki farkı görebildiniz mi? İlkinde ben komik bir kedi çıkacak zannediyordum. Efsane bir kaplan çıktı ya. Kahve mi bu?
Abi lütfen çiçek yapma ya. Sen bayağı başka bir şeyler yapacaksın. O ağaç mı o? İlginç bir ağaç ve ilginç iki insan figürü. Abi bana böyle şeylerle gelin ya. Bana kahvemi lütfen böyle yapın verin ya. Çiçek yapıp vermeyin <laughs> artık, yeter.
Çiçek yapıp vermeyin artık yeter.
Kalpli de yapmayın. Projelerin çok güzel ve farklı renkler kullanmaya ne dersin gibi bir şey diyor. Zarlardan bir portre çıkacak. Bakalım kim çıkacak. Aşırı merak ediyorum. Abi zarla adam Darth Vader'ı yaptı ya. Daha ne olsun yani abi, nasıl yapabiliyorsun ya? Hani o zarların orada olmasının gerektiğini, ne bileyim işte şuradaki zarların 2 numarayı göstermesi gerektiğini falan nasıl yapabiliyorsun? Yüzükle sanki daha iyi olur gibi bir şey demiş. Ha, yüzüğü sen epoksinin içine soktun. Ha, iki köprü gibi böyle bir iki adayı bağlayan köprü gibi de. Yüzük gitti. Yüzük yani hoş oldu da yüzüğü parmağa takmak lazım. Oradan nasıl alacağız? O <laughs> yüzük gitti. Nece bu? İspanyolca galiba. Ne diyor? Ha, galiba bu şey AirPod'u bayağı kirlenmiş, bayağı eskimiş. Şimdi onu yenileyecek. Hadi yenile bakayım. Hulk mu çiziyorsun? Hulk değildir ya. Bakayım ne geliyor sonra. Pembeye niye boyadın ki? Ha, hiç güzel olmadı. Ha, zombi oldu. Ha, o pembe onun beyni oldu. Ya şimdi çok güzel olmadı ama eskisinden daha güzel oldu. O abimiz heykeltıraş. Heykel ağlıyor mu? İnsanlar kanalımı izleyip izleyip abone olmadığında ben. Baksana harbi ben taşı yani böyle ağlayan bir insan olarak görüyorum şu an. Taş değil bu benim için, bir insan. Aynı ben.
Aynı ben.
Vallahi ağlarken aynı bana benziyor.
Vallahi ağlarken aynı bana benziyor.
Aa abla bu akım bitmedi mi ya? Hala bunu yapan var mı? Dünyada kaldı mı ya bu? Bunun nereden çıktı anlamıyorum ama ilginç yani. Beni pek açmıyor ama bu. Ne yani, diziyorsun tepsiyi ondan sonra havaya atıyorsun. Bilmiyorum yani. <laughs> Ne bu? Duvar. Tamam. Tuğla. Sen tuğlaya bir şey çiziyorsun. Tamam, çiz bakayım. Abi kalemi niye öyle emanet tutuyorsun ya? Çok emanet tutuyor şu an. Sanki düşecek kırılacakmış gibi bir anda. Ne çizdiğini anlamadım şu an. Biraz hızlı çizersen sevinirim. Yalnız boyaların biraz fazla mı büyük ya? Abi bu kadar boya mı olur Allah aşkına? Neyse o daha iyi biliyordur. Yani demek ki oluyormuş. Tamam. Ha, pastelle falan boyuyor galiba. Ha, fare. O tuğlanın üzerinde bir tane... Ne o, bilgisayar mı? Takvim mi? Ne o? Bir tane fare var yani, <laughs> küçücük, çok tatlı. Çok güzel oldu ya. Bak renk kattı adam oraya. Bu ne? Bir şeyler var orada. Bilye mi var? Ne var? Aa, Inception'daki o şey. Yuu. Sen onunla resim mi çiziyorsun? Adama bak ya. O dönen totemle resim çiziyor. Geyik çizmiş. Gerçekten level gökyüzü değil artık gitti yani. Level NASA. Level Jüpiter ya, bu nedir ya? Ya ayrıca şu Inception'ı izleyenler varsa aramızda o totem vardı ya, çeviriyordu. Ondan bana bulabilir misiniz? Ben çok seviyorum ya onu, böyle atarım çeviririm. Evet abi sen kaynakçısın galiba. O ne? Ayı mı? Kedi mi? Köpek mi? Ne o? Ne olduğunu da çözemedim. Bir oynatmazsan sevinirim.
Bir düz çevir. Anlamadım ki ya. <laughs> Panda herhalde. Aa, panda panda. Çok tatlı bir panda. Aa, demirden yapmışlar. Şu yavrunun güzelliğine baksanıza. Bana versene ya dombiliği. Çok tatlı olmuş. Ayakkabını boyayacaksın sen. Oo, Vans mı bu? Abi Vans'lar da ne pahalanmış ne pahalanmış yani. Efsane. Aa, bunu hatırlayan oldlar kendini belli etsin. Bu çizgi filmi hatırlamak çok zordur çünkü çok eski. Scooby-Doo ya. Aga be. Abi sen duvara portre... Bu da şey dur adı aklıma gelmiyor. Araba böyle dönüyordu. Böyle kalkıyordu. Neydi bu? Omnitrix yok değil. Jetix o da değil. <laughs> Jeton yok. Neydi ya? Abi Transformers. Heh, sonunda hatırlayabildim.
Zaten ben hatırlayana kadar video geçti.
Boyanmamış şekli daha iyi diyor. Buna ne isim verirdiniz? Ne bu abimiz marangoz. Ne yapıyor acaba? Boyanmamış hali daha iyiymiş. Oo, bir sürü. Bir sürü tahtaları sen o kadar zımparaladın, ettin, parlattın. Bunun adı ne olmalıydı diyor. 144. Masa mı bu? Oo, bayağı da bir şekilli mekilli bir şey ya bu. Aa, tabloymuş. Masa da olurmuş ama. Aa, o kadar emek veriyorsun, masa yapıyorlar. Bir de üstünde çay içip çay döküyorlar. Bu ne? Gözlük mü bu? Gözlük. Şu an Legolardan. Ha, Legoymuş. Lego'dan ne yaptın ya sen? Ne yaptığını anlamadım. Lego bana da bir şeyler gönder ya. Allah aşkına ya. <laughs> Bir oyuncak oyuncak bir şey ver de arkaya koyayım. Ne ki bu? Kitaplar var. Baykuş var. Ha, Harry Potter'la alakalı bir şey mi acaba? Baya Lego'dan baykuş yaptı yalnız ya. Harbi Harry Potter galiba. O neydi o uçan top vardı sarı, onu gördüm çünkü. Baya iyi oldu ya. Çizimimi bitiriyorum. Bitir bakalım. Haha. Detayları hallediyor. Hangi karakter bu? Bayağı da güzel oldu ya. O yüzünün parlaklığını falan hissettim yani. Yukarıdaki yazıda diyor ki iki perspektifle lastikle çizmek efsane gibi bir şey diyor. İki tane mantar panoya yapıştırmış iğneyi, arasına da ip germiş. Onunla perspektif çizim yapıyor. Çok ilginçmiş ya. Yani şu an belki aramızda çizim yapanlara kolay görünüyor olabilir ama bence dünyanın en zor işi ya bu. Baksanıza balık gözüyle çiziyor şu an. O eğimleri falan nasıl tutturabiliyorsun? Demek ki o ortadaki ipin vasıtasıyla tutturuluyor. Çok zor görünüyor ya. Bu ne abi? Bu ne ya? Lazer mi? Bilezik mi bu? Taştan bilezik mi? Doğal taş bilezik herhalde. Bayağı da 30 kilo falan var herhalde ya. Bu ne? Bu da galiba yine tahtayla alakalı bir iş yapıyor. Ortasına papatya yapıyor. Aa, ne güzel. Tahta değil demek ki. Öyle alıp alıp bükebildiğine göre <laughs> tahta olmadığına eminim şu an. Hamurdan mı yapıyorsun ya sen bunu? Bayağı da güzel, açmaya hazır bir çiçek yaptı. Efsane görünüyor yalnız ya. Hadi sona yakışır bir şey ver bize. Tamam, bu çizim, o çizim bu mu oldu? O bomboş çizim nasıl böyle oldu ya? Yalnız abla ne kadar güzel ya. Bu hangi karakterse bayağı güzel bir karaktermiş yani. Yüzünün çillerinin falan güzelliğine bak. Oh.
Mis gibi. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'taki birbirinden efsane sanat videolarına baktık. Videonun başında söylediğim şeye hak verdiniz mi? Gerçekten level 5000 değil miydi şunlar? Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve bu tarzda her gün eğlenceli videolar istiyoruz diyorsanız videonun alt kısmından ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan da diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalıma gelirseniz belki benimle oyun oynayabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.